Biliyorsunuz daha önce özerk yönetim çağrılarda bulunmuştu ve artık Avrupalılar gelip bu DAEŞ elemanlarını, kendi vatandaşlarını alsınlar. Bize gerçekten büyük bir yüktür ve bu bizim için bir külfettir aynı zamanda. Almanya hükümeti temsilcisi Manga Klis ve Hollanda'nın Suriye temsilcisi Emila de Bont dün akşam Rojava Dış İlişkiler Bürosu'nu ziyaret ediyor değerli izleyenler. Heyet Özerk Yönetim Dış İlişkiler Bürosu Eş Başkan Yardımcısı Robel Biho ile Yürütme Kurulu üyesi Halit İbrahim, yine YPJ Büro üyesi Lana Hesen, Kadın Kurulu Başkan Yardımcısı Huveyda Selim Muhammed ile bir görüşme gerçekleştiriyorlar. İki ülkenin temsilcisi özerk yönetim kamplarında kalan DAEŞ'li vatandaşlarının iadesi için bölgeyi ziyaret ettiklerini duyurmuşlar. Manga Klis, Almanya hükümeti adına vatandaşlarımızı almak için bizi kabul eden özerk yönetime teşekkür etmek istiyorum dedi yaptığı açıklamada ve bu 7. resmi ziyaretimizdir. Daha önce 108 Alman vatandaşı aileyi geri aldık açıklamasında bulundu. Suç işleyenlerin Alman mahkemelerinde yargılanacağını da belirtti. Manga, çocukların topluma kazandırılması için imkanlar sağlanacak. DAEŞ'e karşı yürüttüğünüz savaştan dolayı size minnettarız ifadelerini kullandı. Manga, Almanya'nın bölgeye ve DAEŞ'e karşı uluslararası koalisyonu desteklemeye hazır olduğunu da sözlerine ekledi değerli izleyenler. Hollandalı temsilci Emile de Bont ise bu ziyaret Hol kampındaki vatandaşlarımızın iadesi için bölgeye yaptığım 3. Resmi ziyaret. Bu aynı zamanda konsolosluğun özel sınırlı görevidir. Bizimle işbirliği yaptığı için özerk yönetime minnettarız, teşekkür ediyoruz. Görüşmemiz iyi geçti. Özetle cezaevlerindeki zor koşullarda ve özerk yönetimin sorumluluğunu da konuştuk. Bu mesajı ülkeme götüreceğim dedi. Görüşmede bir kadın ve 4 çocuk Almanya heyetine, 11 kadın ve 33 çocuk ise Hollanda heyetine resmi bir mutabakat sonunda teslim edildiği açıklandı değerli izleyenler. Şimdi Kerkük'le ilgili bir haber var. Yine Kürdistan bayrağıyla ilgili bir haber var. Onu da aktaralım değerli izleyenler. Evet, Kerkük Eğitim Genel Müdürlüğü Abid Ali Hüseyin, daha önce de onun bir açıklaması vardı. İmzasıyla gönderilen yazıda Kerkük'teki okul ve eğitim kurumlarında Irak bayrağı dışında herhangi bir bayrağın asılmasının yasaklandığı açıklandı ve Kürdistan bayrağı Kerkük'te yasaklandı değerli izleyenler.
Evet, söz konusu talimat yazısıyla Kerkük'te Kürtçe eğitim verilen okullarda Kürdistan bayrağının yasaklanması içeriyor. Kerkük'teki tüm eğitim kurumlarına gönderilen talimatta kararı ihlal eden kişiler hakkında yasal işlem başlatılacağı kaydedildi. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlarımız siyasi olanlar diyecek ki tamam da zaten Kerkük daha önce KDP ve YNK tarafından terk edilmişti yani. Orada kaçıp gittiler Kürtleri, o Kerkük'teki Kürtleri, hani Kürtler, Türkler diyor ya Kerkük Türktür ya da Kerkük Türklerindir falan yalanını söylüyorlar ya. Şimdi tabii ki Kürtler de söylüyor Kerkük Kürtlerindir. O doğru. Tarihten bugüne kadar hakikaten de Kerkük bir Kürt kentidir yani. Bunu herkes biliyor. Bunu Araplar da reddetmiyor zaten. Ama size bir şey söyleyeyim ben. Bu Kerkük, bu Abid Ali Hüseyin Teme Türkmen biliyor musunuz? Ya kardeşim biz kurtulamıyoruz bunlardan ya. <laughs> Hay Allah'ım ya. Bu adam Türkmen olduğu için böyle Kürt dili, Kürt bayrağı falan filan. Buna karşı bir tepki var mı? Yok. Bundan 2 ay önce bir Kerkük'te bir Kürt mahallesini Haşdi Şabi bastı. Kürtlerin en yoğun olduğu bir bölgeyi işgal etti mi? Etti. Yine KDP ve YNK peşmergeleri oradan kaçtı mı? Kaçtı. Ben 2017 yılındaki o kaçış törenine hiç <laughs> değinmiyorum. Allah kahretsin ya, bu nasıl Kürdistanlıktır, bu nasıl peşmergeliktir, bu nasıl Kürdistanlıktır. Ulan adamlar sizin bayrağınızı yasaklıyor be. Kerkük gibi bir yerde, Kürtlerin kenti olan bir yerde adamlar sizin bayrağınızı yasaklıyor ve vıkkınız da çıkmıyor. Ben bugün özellikle baktım yani bu Güney Kürdistan hükümetinden herhangi bir tepki ya da açıklama gelecek mi? Tık yok. Ben yine haberi haber yapıyorum. Kızıyorum bari yani. Niye kızacaksam? Alan memnun, satan memnun yani. Adam Kerkük valisi karşısında korkak bir Güney Kürdistan hükümetini görmüş ya. Yallah bakalım Türkiye'de nasıl yasaksa orada da yasaklansın. Eyvallah diyorlar. Ya bu ne kadar ilginç bir şey ya. Yazık. Bir bir kazanımlar kaybediliyor. Farkında mısınız? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kürdistan kazanımları bir bir elden gidiyor. Bu da onlardan birisidir. Evet, günün haberine geçelim değerli izleyenler. Günün manşet haberi Murat Karayılan'ın açıklamaları. Evet, Halk Savunma Merkezi Karargah Komutanı Murat Karayılan, Türkiye'nin Federal Kürdistan Bölgesi'nin ZAP, Avaşin ve Medya'ya Savunma alanları Metina'ya dönük saldırılarına ilişkin Fırat Haber Ajansı'na bir demeç verdi ve ajansın sorularını yanıtladı. Oldukça uzun bir söyleşi. Ben kısa bir iki cümleyle özetlemek istiyorum. Kimyasal silah kullanımına dair yaptıkları açıklamalarda herhangi bir abartı ya da yanlışlık olmadığını vurguladı Murat Karayılan. Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın biber gazı kullandık sözlerine işaret etti ve Huluki biber gazı da bir kimyasal maddedir ve halbuki biber gazı da bir kimyasal maddedir ve savaş hukukuna göre savaşlarda, özellikle de kapalı alanlarda kullanılması suçtur dedi Murat Karayılan. Kimyasal silah kullanımına dair Türkiye'den yapılan açıklamalara da işaret etti değerli izleyenler ve dedi ki en son somut belgeler ortaya konulunca aynı gün hiçbir araştırma, soruşturma yapmadan bu PKK'nın propagandasıdır, dezenformasyondur diyerek reddettiler. Ordumuz temizdir. Envanterimizde silahlar yoktur. Böyle silahlar yoktur. Ve bunun gibi şeyler söylediler. Artık mızrak çuvala sığmadığı için büyük bir telaşla, suçluluk psikolojisiyle hemen reddettiler. Birçok değerli siyasetçi ve insan haklarından yana şahsiyetin bu konuda yaptığı çağrıyı yinelemek istiyorum. Madem ordunuz temiz, bu iddialar yalan ve böyle bir şey yok, o zaman bağımsız heyetlerin olay yerine gelmesi için imkan sunun. Güvenlik garantisi verin. Bu heyetler gelip inceleme yapsın ve her şey net açığa çıksın. Eğer temizseniz böylece temizliğiniz ortaya konulmuş olur. Daha ne istiyorsunuz? Hodri meydan. Gerçekten de Murat Karayılan burada Türk ordusuna hodri meydan diyor ve bu hodri meydan demesinin sebebi de gelin inceleme yapın. Bakınız değerli izleyenler, bundan 2 ay önce kendisi zaten aynı açıklamalarda bulunmuştu. Sürekli Türk ordusu ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti aslında herkes bir bütünen böyle bir şey yok, yalandır diyorlar. Bu konu en üst düzeyde, PKK'nın en üst düzeydeki yetkililerden biri bu çağrıyı yeniliyor. Yani buyurun, eğer böyle bir şey yoksa gelin heyetler gelsin. Güvenliği de sağlayalım. Gelsinler, inceleme yapsınlar. Ve böylece diyor ki eğer temizseniz böylece temizliğiniz ortaya konulmuş olur. Yani paklanmış oluyorsunuz. Ben açık ve net söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bu inanılmaz bir fırsattır.
Ordunun kirli olduğunu düşünmüyorlarsa, ordunun çok temiz olduğunu, kimyasala asla bulaşmadığını, yasaklı bombalar ya da yasaklı gazları asla kullanmadığını düşünüyorlarsa, vallahi bu önemli bir fırsattır. Kesinlikle Türk şanlı Mehmetçik bu şeyi kaçırmamalı. Ben söyleyeyim. Şanlı Mehmetçik bu fırsatı kaçırmamalı ve değerlendirmeli yani. Uluslararası heyetler gidip incelemeler yapmalı. Bakalım kim yalan söylüyor. Yani kamuoyu da bu konuda rahatlamış olacak böylece. Bu konuda gündemden düşmüş olacak. Eğer gerçekten de kimyasal denilebilecek yasaklı silahlar kullanılmamışsa hakikaten de bu mesele gündemden düşecek. Ve bundan sonra ben de çıkıp Türk ordusuna gerçekten de temiz ordu derim. Yani bu bir fırsattır. Ama yiyor mu? Yemez. Değerli izleyenler, İran'ın Erbil ve Suudi Arabistan'a saldırı düzenleyeceği iddiası ortaya atılmıştı biliyorsunuz ve o iddialar altında hatta dün de yine İran'ın bir şeyi vardı. Gerçi Erbil'den bahsetmemişti dün ama isim olarak Suudi Arabistan'ı vesaire dillendirmişti. İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun genel komutanı. Şimdi o açıklamalardan sonra bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden bir açıklama geldi ve endişeliyiz dedi. Ben size bunu söylerken gülmem geliyor. Amerika'nın bu endişeliyiz kelimesine gülmem geliyor. İran neler yaptı, neler yapıyor. Her gün yüzlerce insanı katlediyor neredeyse. Endişeliyiz beyler, endişeliymiş. Neyse, İran'ın Kürdistan bölgesi ve Suudi Arabistan'daki hedeflere yönelik bir saldırı düzenleyebileceği yönünde haberler yayılınca bugün tek kelimeyle adam kaygı duyuyoruz, endişeliyiz açıklamasında bulundu. Çok fazla yorum yapmıyorum. Bu Amerika'nın şeylerini, Amerika'nın oyunu bitmez. Ben o yüzden bunu çok fazla dinlendirmeyeyim ama size bir video izleteyim. Günün videosunu izleteyim. Değerli arkadaşlar. Şimdi kime aitmiş? <clears throat> HDP Milletvekili Hüda Kaya. Önemli bir mevzu. Bugün biliyorsunuz anayasa tartışmaları varken önemli bir mevzuyu bugün gündeme getirdi. Onu hep birlikte izleyelim, dinleyelim değerli izleyenler.
Bir parça tarih okuyun, Medine Sözleşmesi'ni okuyun. Orada peygamber tek vatan, tek dil, tek bayrak mı dedi? Arapçayı bütün diğer halklara tek dil diye mi dayattı? Siz de biliyorsunuz, içinizde ilahiyatçılar var. İnsanlar inançlarıyla, dilleriyle, kültürleriyle, özgün ve özerk yapılarıyla olduğu gibi kaldılar. Medine Sözleşmesi'nin maddelerinden birisidir.
Orada Yahudisi, Hristiyanı, inananı, inanmayanı, Arap olanı, olmayanı, her bir toplum bu sözleşmede imzası olanlar bir ümmettir diye ifadesi geçer. Her bir toplum kendi inancında, kendi dilinde özerkti ve özgün kendi kültür ve kimliğiyle kaldılar. Siz kim oluyorsunuz da peygamberin izindeyiz deyip de insanlara nasıl tek